Kevser'in mutfağından merhaba. Bugün püreli kıyma kavurma yapıyoruz. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağ kızmakta olan tavaya alıyorum. Sıvı yağım güzelce kızdıktan sonra içine yemeklik doğramış olduğum bir tane soğanım var. Onu ekliyorum. Soğanlar güzelce yumuşayana kadar kavuracağım. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi içerisine 500 gram kıyma var. Onu ekliyorum. Kıymayı birbirine yapışmaması, tane tane olması için sürekli karıştırarak kavuracağım. Önce suyunu salacak, epey bir sulanacak. Ardından suyu buharlaşacak. O aşamaya gelene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kıyma suyunu saldı. Biraz önce de demiş olduğum gibi şimdi suyunu buharlaştırana kadar yine karıştırarak kavurmaya devam edeceğim. Kıymanın suyu buharlaştı. Şöyle altından da göreceğiniz gibi sadece yağı kaldı içerisinde. Suyu tamamen bitti. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Salça her tarafına bulansın ve güzelce kavrulsun diye. Salçanın güzel pişmiş kokusunu duyduğumuzda toz biberini ekleyeceğiz. Salçamızın kokusunu duyduk. Şimdi içerisine 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Şöyle bir karıştırmamız yeterli. Kavrulmasına gerek yok biberin. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sıcak su ekliyoruz. 2 su bardağı hazır garnitürüm var. Marketlerde bulabilirsiniz bunu. Konserve halinde satılır. Karabiber kullanacağım. Bir çay kaşığı kadar koydum. Tuzum var. Tuzumun bir kısmını buraya ekliyorum. Bir kısmını da püre için ayırıyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Kıyma kavurmamız hazır. Altını kapatıyorum. Şimdi püremizi hazırlamaya geçeceğiz. Bunun için 4 tane patatesim var. Patatesleri eziyorum güzelce. Patateslerimizi güzelce ezdik. Bu arada burada bir parantez açıp bir püf noktası vermek istiyorum. Patatesleri ezerken püre yapmak için ya da herhangi bir başka salata yapmak için blender kullanmayın. Blender kullandığınız zaman çok fazla su salacaktır ve patates kendini bırakacaktır. Sonra toparlamanız mümkün olmayacaktır. O yüzden patates ezme aleti veya çatal kullanabilirsiniz. Şimdi patatesimizin içerisine bir çay bardağı süt var. Onu ekliyoruz. Bir miktar tuz ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Yarım su bardağı kaşar rendem var. Şimdi tamamen karışana kadar çatalla şöyle ezerek harmanlayacağım. Şimdi yemeğimizin son aşamasına geçiyoruz. Bunun için 21'e 33 santimlik bir fırın kabım var. Kabın içerisine kıymalı kavurmamı alıyorum. Şimdi de üzerini püreyle kaplıyoruz. Bunun için püreyi şöyle parça parça alıp üzerine koyuyorum. Çatalla şöyle hafifçe bastırarak yine ezmeden üzerinin tamamen kaplanmasını sağlıyorum. Püremizin üzerini de düzledikten sonra üzerine kaşar rendesi serpiyoruz. Yine 3/4 su bardağı kaşarım var.
Püreli kıyma kavurmamız hazır. Fırınımı 190 derece önceden ısıtmıştım. Şimdi fırına veriyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Püreli kıyma kavurmamız hazır. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Ben üzerinin çok fazla kızarmasına müsaade etmedim. Yalnızca kaşarın erimesi ve hafifçe pembeleşmesi yeterli oldu benim için. Ama siz daha kıtır seviyorsanız daha fazla pişirebilirsiniz elbette. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ve yeni tariflerden haberdar olmak için de buraya veya buraya tıklayabilirsiniz aynı şekilde. Yeni tariflerde görüşmek üzere.